F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün tarih iki bin yirmi beş, Şubat ayının dokuzu. Bakalım komşuda neler konuşuluyor. Başlıyoruz Santorini'deki depremlerle. Hatırlarsanız birkaç gündür Kiklad Adaları, özellikle de Santorini ve Amorgos çevresinde art arda sarsıntılar yaşanıyor. İki günde yedi bin yedi yüzden fazla deprem kaydedilmiş durumda. Başbakan Kyriakos Mitsotakis ise bilim insanlarının verdiği bilgilere dayanarak temkinli bir iyimserlik içinde olduklarını söylüyor. Hükümetin yeni bir afet yönetimi kültürü inşa etmeye çalıştığını belirten Mitsotakis, günlük olarak depremlerle ilgili gelişmeleri takip ettiklerini ifade etti. Tabii hepimiz biliyoruz ki Yunanistan zaten bir deprem bölgesi. Ancak bu kadar sık sarsıntı yaşanması halk arasında büyük tedirginlik yaratmış durumda. Bilim insanları ise büyük bir deprem ihtimalinin hala göz ardı edilmemesi gerektiğini söylüyor. Eğer Yunanistan'da yaşıyorsanız cep telefonlarınıza My Safety Plan adlı bir uygulamanın geldiğini görebilirsiniz. Bu uygulama deprem anında insanların toplanabileceği noktaları gösteren bir tür dijital harita. Her ne kadar umarız ki kimsenin buna ihtiyacı olmasın, ancak temkinli olmakta fayda var. Önümüzdeki günlerde yetkililer gelişmeleri yakından takip edecek. Ekonomiye geçelim. Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre Yunanistan'da ortalama maaş iki bin on dokuzdan bu yana yüzde beş oranında artarak bin üç yüz kırk iki euroya ulaşmış. En ilginç veri ise tam zamanlı işlerde çalışanların ortalama maaşının bin dört yüz yetmiş sekiz euroya çıkması olmuş. Görünüşe göre hükümet iki bin yirmi yedi yılında asgari ücreti dokuz yüz elli euro seviyesine çekmeyi hedefliyor. Tabii ki ekonomik göstergeler ortada. Fakat halkın bu maaşlarla ne kadar rahat yaşadığı tartışma konusu. Gelelim Yunanistan'daki en sıcak siyasi tartışmalardan birine, üniversitelerde ebedi öğrencilerin, yani yıllarca mezun olamadan kayıtlı kalan öğrencilerin durumuna. Hatırlarsanız iki bin yirmi iki yılında çıkarılan bir yasayla belirli süre içinde mezun olamayan öğrencilerin kayıtlarının silinmesi öngörülmüştü. Ağustos ayında bu uygulamanın başlaması bekleniyor. Ancak rektörler ve akademisyenler arasında büyük tartışmalar var. Üniversiteler devamsızlık yapmış, hiç ders kaydı bile yaptırmayan öğrencilerle, maddi nedenlerle eğitimini tamamlayamayanları ayıran bir sistem istiyor. Eğitim Bakanı ise yasal düzenlemeye bağlı kalacaklarını vurguluyor. Açıkçası bu durum önümüzdeki dönemde büyük öğrenci protestolarına yol açabilir. Yunanistan'da eğitim her zaman siyasi bir mesele olmuştur ve bu tartışmaların kısa sürede sona ereceğini sanmıyorum. Bir başka önemli gelişme ise Yunanistan'ın göçmen politikalarıyla ilgili. Avrupa Sınır Koruma Ajansı Frontex'in desteğiyle Gürcistan ve Pakistan uyruklu toplam kırk sığınmacı ülkelerine geri gönderildi.
Hükümet yetkilileri, Yunanistan'ın Avrupa'da yasadışı göçmenleri en fazla sınır dışı eden dördüncü ülke olduğunu belirtiyor. Yunanistan, sınırlarını sıkı bir şekilde kontrol etmeye ve göçmenleri sınır dışı etmeye devam edeceğini vurguluyor. Hedef, yasadışı göçmen akışını kontrol altına almak ve iltica sistemini daha sıkı hale getirmek. Ve bir de suç haberlerimiz var. Kandiye'de Heraklion, bir kişi üç farklı soygun girişiminde bulundu. Ancak mağdurların direnişi sayesinde eli boş kaçmak zorunda kaldı. İki eczaneye ve bir A T M'deki vatandaşa saldırmaya çalışan bu kişi her defasında engellendi. Polis, olayın failiyle ilgili soruşturmasını sürdürüyor. Bir diğer şiddet vakası ise Selanik'te yaşandı. on altı yaşındaki bir genç, ailesiyle yaşadığı tartışma sırasında yirmi üç yaşındaki ağabeyini bıçakladı. Ağır yaralanan ağabey, hastanede tedavi altına alınırken genç ise gözaltına alındı. Polis olayın detaylarını araştırıyor ve hava durumuna da bir göz atalım. Yunanistan genelinde soğuk hava etkisini sürdürüyor. Özellikle doğu bölgelerinde ve adalarda yağmurlar ve kar yağışı bekleniyor. Kuzeyden gelen sert rüzgarlarla birlikte sıcaklıklar bazı bölgelerde sıfırın altına düşebilir. Yani önümüzdeki birkaç gün havalar pek iç açıcı olmayacak. Evet, şimdilik Yunanistan'dan aktaracaklarım bu kadar. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.